Şu kapıyı kapatır mısın? Oh. Ya kapıyı kapat dedik, lastiği çalma dedik ya. Adam kapıyı kapatma, lastik gidiyor, lastik gidiyor. Nereye gidiyorsun ya? Herkese merhaba dostlar, bugün yepyeni bir BeamNG videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok sevilen ve eski bir serimiz olan sollama kazalarıyla karşıyım. Nasıl, umarım keyifli her zamanki gibi bin kaçtığında da dostlarım açıkçası ben bu seriyi bırakmak istiyordum. Çünkü e, ilk yaptığım harita bozuldu. Hiçbir şekilde güncellenmiyor. Son iki gelen en son hatta sıfır otuz ikiden beri güncellenmiyor. Bu yüzden yapmıyordum. Ama bugün güzel bir harita yakaladım. Değişik bir harita yakaladım. Hem de güncel e, biraz daha değiştirdik olayı. Neyse şöyle göstereyim dostlar. Sembol süreceğiz ama farklı süreceğiz. Dostlar bugünkü haritamız böyle ada haritası ve ters şerit akıyor. Bu yüzden biraz değişiklik olacağını düşündüm. Yani harita tersten gidiyor. Bakın nasıl olacak. Hiç sürmedim bugüne kadar gibi bir şey. Biraz bir aralar Assetto Corsa böyle ters şeritte sürüyordum. Ama burada hiç sürmedim. Bakalım ne olacak. BeamNG ters şeritte nasıl gideceğiz. Ee, Renault Sembol süreceğim. Çok tatlı, çok sevdiğim bir araba. Bizim Metin'de vardı. Bununla kapışıyorduk Mondo ile bunda. Abi bu arabalar var ya, manyakmış ya. Öyle böyle gitmiyor ya. Bu mod bizim bu Sandero dedim yani geçenlerde paylaşmışım. O modun üzerine paylaşıldı açıkçası. Bak bunu böyle camlar falan hepsi her tarafta açılıyor. Tamam, detaylı bir araba. Ah, arabanın kapısını taktık. <laughs> Şöyle bineyim abi arabaya bak. Buradan falan camlar açılıyor. Bu yüzden de hoşuma giden bir araba. Gerçekten kullanmak istediğim bir araba. Hadi bakayım diyorum. O zaman ufaktan yola başlıyorum aga. Arabamız efsane. Diyelim şöyle çalıştırayım aga. Hop çalıştırayım derken <laughs> yeniledim arabayı. Neyse. Manuel süreceğim. Manuel severiz aga. Bakalım neler olacak. Ada haritası ama çok güzel bir ada. Harbiden hoşuma gitti yani ada. Ve bir tatlılığı var yani. Harbiden bir güzelliği akıyor aga. Hadi bakayım yavaş yavaş çıkalım yola. Şöyle. Aa, yapıştıralım aga. Sesi falan çok tatlı değil mi arabanın? <laughs> Ya şey, şirketin arabası, anlatabiliyor muyum? Şirket arabasıyla <laughs> hatalı sollama kazası yaptım. Şöyle bakalım. Hadi bakayım. Şu ana yola çıkana kadar biraz zor gideceğim. Ana yola çıktıktan sonra yardırarız aga. Hadi bak, sollama falan yapacağız tabii ki. Şimdi şehir haritası olacak. Bir tatlı olan yerleri var. Mesela bak burada araya falan giriliyor. Güzel yani, hoşuma gitti şimdi. Allah, transportun arası. Oğlum bir dur lan. Vay arkadaş, adam sürttü gitti ya. İlk dakikadan da sürtmezsin dayı ol ya. <laughs> Ya şey, biraz motoru bitik araba da onun bilgisini vermiyorum. Motor bitik bitik. <laughs> Abim sen bitmişsin ya. Yavaş oğlum, neyle giriyorsun? Adam viraja yüzle girdi. Ölecek yatsak. Ay keşke yatsa ne güzel olurdu. Şöyle ya yattı düşsene abi. Acayip eğlenirdik ya. <laughs> Harita şöyle virajlı virajlı hoşuma gitti. Bir de ters şerit gitmesi bir tık sıkıntı aga. Hiç sürmedim, alışık değilim. Ne yapacağız bilmiyorum. Biraz başımız belaya girebilir. Bir tık belada. Hadi bakayım yardıranzı. Hops, yavaş yavaş yavaş. Haritada Allah oğlum araba arka. Iiii. Ya dayı. Kaza yaptık ya. İlk dakika yapmazsın abi ya. Şirketin arabasını hale getirdin ya. Vay arkadaş ya. Neyse yardır Fero. Araba kalkarsa tabii. <laughs> Hadi bakayım. Motor bitik kardeş.
Giderse. <laughs> Gider inşallah be ha. Devam ki. Ufak bir durdurdum chat videoyu da bir çay içtim açıkçası. Yalan söylemeyeyim, bak burada çayım var. Çayı gömdüm aga. Soğumadan dedim. Video için bitene kadar çay biter dedim. Durdurdum hemen bir gömdüm. Devam ki kanka. Yola devam. Şimdi haritanın bazı yerleri eyvah ko. Bak o yol mesela var, o yol, o yol. Orada mesela o toprak rengi farklı ya. Orada araba kayabiliyor aga. Yani haritanın yolunda şey var. Böyle renk değişen yerlerde ufak bir e, savurma olabiliyor. Mesela burada ufaktan bir arabayı savurabiliyor. Güzel oluyordu. <laughs> Yani sadece soluma yapacağız. Yola da dikkat etmemiz lazım diyelim. Hadi bak şöyle zikzak yol başlasın aga. Şimdi bu şehirden biraz çıkarsa ondan sonra eyvah oğlum. Sollama dedik. Ne yaptın oğlum? Burada durulur mu manyak adam? Aklımı aldı ya. Var ya. Arkadan giriyordu kaç kere. <laughs> Arabanın frenleri zaten tutmuyor. Bir tık sıkıntı. Hadi bakayım. Turşular devam ki. Yardırın lan. Hadi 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 hadi. Ben eyvah gir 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 gir. Transporter. Ulan bunlar ne video çekmiştik lan. La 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 la. Ay. Pardon. <laughs> Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey olmadı. <laughs> Az bir şey çizdik. Şimdi dağ yollarına gireceğim. Dağ yollarına bakacağız şimdi şurada. El freni çekerek kardeşim. Zibililik yapılır yani ha. Şirketin arabasına kıymayacağız da kendi arabamıza bakacağız. Hadi bakayım. Yavaş gir oğlum. Ya. Ya dayı ne yapıyorsun ya? Sollamaya çıkıp insan sinyal verir ya. Of. Sinyal vermedi, ben sağa girdi beni. Beni de sağa soktu ya. Ben düz gidecektim. Devam et devam et, bir şey yok. Ben iyiyim, sen devam et. <laughs> Ya bana bir şey olmasın, sen devam et. <laughs> Adam bizi zorla soktu ya, viraja girdi. Neyse şurada sinirli bir kalkış yapayım da. Belki şeklimizi koyarız. Dayı sen sola girme. Lan şehirden bir çıkamadık lan. Dayı oy korktum lan. Hadi bakayım. Bir tık sıkıntı. Araba sesi çoktur değildir inşallah. Abi araba çekmiyor ki. Yardır. Araba harbi çekmiyor lan. Abi araba çekmiyor, araba çekmiyor. Araba çekse rahat gideceğiz de araba çekmesi bir tık sıkıntı. <laughs> Arada böyle debriyaj tokatlamak gerekiyor abi. Düşük motor ya. Bir de sandık motor, anladın mı? Sonradan yaptırdık motor. Yani motor yandı bir kere. <laughs> Oy abi. Yani bir şeyler sıkıntılı aga. Virajlarda gerçekten Allah. Önümüzü görmeden çıktım her viraj bir tık sıkıntı aga. Ya bu lafı da ağzıma kim taktıysa ya bir tık diye deyip duruyorum ya. Abi her yerde bir tık diyorum. Can sıkıcı. Allah gir arada. Oy Allah. Ay. Adam adama vurduk aga. Adam pardon ya, adam bir şey oldu mu? Umarım olmamış. Olan bana oldu, sana bir şey olmaz abi. E, şirketin arabası gitti abi. Eyvah ko hesap. <laughs> Maaş gitti aga. <laughs> Yenile. Hadi bakayım. Gir.
Yardır. Hmm. Abi oyunun sesi bir tık kıssam mı? Hayda başlayacağım, bu laf nereden ağzıma dalandı ya. Artık hep söylerim ben bunu var ya. Hadi bakayım. Bize yeni kelime hayırlı olsun. Bir tık. Tık tık tık. La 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 la. Abi orada durulur mu ya? Kaza olmuş. Bana ne? <laughs> Onlar burada beni ilgilendirmiyor. Baksana ne güzel geliyor ya transporter. Yemin var ya. Efsane geliyor ya. Biraz fazla mı hızlıyım? yüzde onla viraja girdim. Abi araba çok tatlı ya. Audi devam et. Hadi hadi. Hadi lan. Oğlum Audi'sin sen ya. Aa bu gidene kadar biz geçeriz aga. Allah hiç kimse kusura bakmasın. Audi Audi dinlemem biz yani ha. Şeklimize koyarız. <laughs> Geçtik mi geçtik. La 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 la. Kayma. Kafadan kayıyor araba. <laughs> Ulan biz buna var ya. Ay. La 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 la. Oy. Hmm. İyi topluyorum lan yine. Yani öyle çok da abi harita çok güzel ya. Dağlık arazi de. Keşke biraz daha çim olayı bir tık daha fazla olabilirdi. Baksana. Buraya hep boşluk yani. Bu boşlukları değerlendirebilirdi. Yardır. Hmm, tüpü doldurdum kardeş. Arabanın benzini full. Ee, araba geliyormuş. Abi ya sollamak gerçekten zor. Abi ters şerit çok zormuş ya sürmek. Üf. La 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 la. <laughs> Abi viteşe eyvah ko. Nasıl girdim ama? Gördün? <laughs> Biz şoförüz oğlum, hayırdır? Her türlü mevzuya dalınır. Chat. Ah adama sürttük lan. Ben çok yakın geçeyim dedim. Adam ufaktan bir sürttürdük. Virajı bilmiyoruz ki ya. Virajı bilmiyoruz, biraz zor ya. Bak bu multiplayer'de oynanırmış bu arada ha. Yenir yani. Ah. Adama girdik. <laughs> Fena vurduk adama. Dayı dur sakin. Lan dur dur direksiyon dur. Direksiyon sakin. Direksiyon nasıl sallanıyor var ya. <laughs> Bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Dur yenileyim arabayı da.
Şöyle. Devam et. Sen niye duruyorsun? Hadi onlar kaza yaptı. Sen niye duruyorsun? Anlamadık yani. Anten midir nedir ya? Bu televizyon arabası var ya. Oyunun arabası var. Gavril. Değişik bir araba ya. Çok değişik. Yardır Fero. Lan bunlar da keşke sollamaya çıksa ya. Bunlar niye sollamaya çıkmıyor ya? Normalde ben bunları da sollamaya çıkarttırıyordum da. Unutmuşum galiba. Ha bunlar niye sollamaya çıkmıyor? Burada çıkamazlar. Çok da kaza yapmadık ha. İyiyiz yani hala. Gelen olmazsa hepsini geçerim. Hadi hadi gelen olma. Vallahi geçti hepsini. Geçtim hepsini, gidiyorum. <laughs> Bayır çıkıyoruz, araba çıkmıyor. <laughs> Sembol yürü lan. <laughs> Neyse sen bir sıfır motor musun sen? Şaka mı? Şurada benzinden çıkar. Benzine geç. Çıkar tüpten. Araba geliyor. Geçer miyiz? Aynamız gitti. Ayna gitti. Ayna hak ettiyse eyvallah. Girer mi? Abi girmez oradan. Nasıl girecek Fero? Allah aşkına. Denize gidiyorduk az kal. Az kal denize uçuyorduk. Eyvah denize uçtum düşünsene. Çok kötü olurdu ya. Vallahi çok kötü oldu. İyi ki denize düşmedik ya. Of. Araba bir şey oldu mu? Bu araba gider kanka böyle. Bakayım içinden. Vallahi gider aga. Biraz da dıştan mı sürsem? Değişiklik olsun. Hadi bakayım. Gidiyor mu? Gidiyor kanka. Araba gazlı basılı kal bak. Şu an ayağımı gazdan çektim chat. Araba geri gidiyor. Gazı sıkıntı. Hasarla beraber büyük ihtimal <laughs> motorda da ufak bir sorun yaşatmış olabilir. Araba kendi kendine gaz veriyor. Olsun, kabul. Kabulümdür. Araba kendi kendine hızlanıyor. <laughs> Gaz teli galiba şey oldu. Çekik kaldı. Allah. Eyvah. Dur lan, dışarıdan süreceğim arabayı. Dur dur yavaş. Ha. Oy. <laughs> Dayı. Eyvallah. <laughs> La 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 la. Şunu kapıyı kapatabilir misin? <laughs> Şey, şu kapıyı kapatabilir misiniz lütfen? <laughs> Lan oğlum. Ah Allah. Öldük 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 öldük. Oy. Harbiden gaz kasılı basılı kaldı ha. Şu an ben gaza basmıyorum bak chat. Bak hatta şu uzaklaşın bak. Direksiyon kamerası bakın, gaz basmıyorum ben. Eyvah direksiyon kamerası. Eyvah araba gidiyor. Allah ne oluyor? La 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 la. Pardon. Ah, lan dur bir. Neler yaşıyorum ben burada? Abi ne oluyor ne oluyor ne oluyor? <laughs> Videoda büyük bir sıkıntı var chat. Kapıyı kapatır mısın? Kapatmadım. Bir gelsin şu kapıyı kapatsın ne olur. Vites iki alayım. Devam.
Şu kapıyı kapatır mısın? Oh. Ya kapıyı kapat dedik, lastiği çalma dedik ya. Adam kapıyı kapatma, lastik gidiyor, lastik gidiyor. Nereye gidiyorsun ya? Vay arkadaş ya. Lastik gitmeydi iyiydi de. Lastik gitmesi bir tık üzdü adamı. Arabayı indirelim de. Şu gaz olayı kendine gelsin abi. Gaz pedalı takılı kaldı arabanın. Böyle bir şey olamaz ya. Tamam anlıyorum, çok gerçekçi o kadar da değil be. Oyunsun sen, kendine gel. Lan döneyim bir. El freni çekerek. Heh. Dışarıdan süreceğim ya. Değişiklik olsun abi. Valla dışarıdan süreceğim. Dışarıda bir tatlı geldi oyun valla. Bir hoşuma gitmedi desem yalan olur yani. Hadi bakayım. Hmm, bayır mı iniyorsun? Evet, şimdi burada frene hafiften balans yapa yapa. Biraz sivri bir viraj gibi geldi gözüme. Ama değilmiş o kadar da. <laughs> Bir korktum. Ya şuralar var ya, çim olsa ya da böyle rengi farklı bir şey olsa var ya. Abi burada araba nasıl yanlar ya? La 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 la. Oh. Araba niye kaza yaptın şimdi? Sen kendi kendine attı aşağıya. Böyle bir şey olamaz ya. Dur dur bekle. Vallahi araba kendini aşağı attı ya. Böyle bir şey olamaz ya. <laughs> on üç on beş. Belki en videonun başına koyarım. İzlemem lazım. Heh, yürü bakayım. Devam ki. İstop ettik. Dur arabayı vurduracağım. Vites iki alıyoruz. Tam araba bayır aşağı gidiyor. Tamam bak gidiyor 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 gitmeye devam ediyor. Ha kaza yaptı, o da kaza yaptı, o da kaza yaptı. Sen de vur. Oh o da, sen de vur lan. Git vur. Vurmadı. O zaman ben arabayı çalıştırayım. Bak şimdi vites ikide bir çekiyoruz. <laughs> Debriyaj ayağımıza çalıştı. <laughs> Sese bak. Arabanın sesi değişti. Rolantide gidiyorum. Hadi bakayım. Gidersin aslanım. Gidersin koçum. Hadi bakayım. Abi araba çekmiyor ya. Abi tüpte mi gidiyoruz? Ne yapıyoruz biz? Tüpten alamadık mı? Benzinden çıkartamadık arabayı alıp. Vites üç alayım. Of, transport çok tatlı araba ya. Abi araba çekmiyor ya. La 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 la. Vites iki alayım da. Abi adama gittim bilerek vurdum sanki ya. Harbi bilerek gittim öyle. Hani böyle yavaş yavaş gittim usulünce dedim ki vuracaksam böyle vurayım dedim. Tatlı tatlı gittim adama vurdum yani. Dur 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 dayı. Kaza yaptık ya, bekle. Hemen de vuruyor ya. Devam ki. <laughs> Yok bir şey yok. Şöyle çık bakayım Fero. Yavaş yavaş yardır bakayım Fero. Hadi bakayım. <laughs> Tarzımız farkımız olsun kardeş. Yürü de endamını yürü. <laughs> Viro, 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 <laughs> viroj, viroj. Hadi bakayım virajı da viroj dedik. <laughs> Videoyla virajı karışım viroj.
Yardırak mı lan biraz bayır aşağı gelmişken? Korkuyorum ama karşıdan biri gelse şu an var ya direkt ölürüz. Lan dışarıdan sürecektik gene içeri. Abi araba kayıyor ya. Araba gerçekten yerden çok yüksek ve sıkıntılı aga. Ben daha demin buraya şey denedim aslında. İlk Linea var ya. Linea'yı süreyim dedim, tamam mı? Sonra baktım Linea'yla zaten video çekmişim bir ilk kere. Bu arabayı hiç çekmedim diye. Bu arada sembolle çekeyim dedim. Ama keşke onu da çekseydim. <laughs> O yere de yol tutuyor abi. Bu yol tutmuyor, kaldırıyor gidiyor. Tabii oyun yani. Oyunda araba öyle yani. Gerçekte Symbol çok tatlı bir araba. Sevdiğim bir araba. Sürmekten de hoşuma giden bir araba. Sürdüğümde var yani. Seviyorum yani. Az yakıyor bir kere. <laughs> Bir araba az yakıyorsa o araba güzeldir kanka. Kim ne derse desin. Abi araba yerden yüksek ya. O yüzden. <laughs> Arkaya yatıyor ama hafif olunca öyle. Şey yapmıyor yani. Ee, savuruyor kendini. Geç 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 geç. Hadi bakayım. Geçeyim mi? Geçeyim. Buradan şöyle geçeyim. Bir de böyle geleyim. Allah. Ay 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 topla. Oğlum. Dayı kaza yaptık da hani bir dur istersen ya. Oo böyle yapacaksan bilelim yani dayı ayıp ediyorsun ha. Tamam dur dedik oğlum, dönmene gerek yok. <laughs> Allah Allah dayıya dur dedik, dayı dönmeye başladı. <laughs> Eyvallah dayı. Adamsın. La tamam tamam şaka yaptım lan. Tamam kızmana gerek yok. Aa, şu arabayı vurduk yine arkaya gittik vurduk ya. Önden kurtulayım derken arkaya vurduk. Yardır Ferro. Bu harita Assetto Corsa'dan gelme galiba ya. Böyle bir harita vardı Assetto Corsa'da, hatırlıyorum. Bunu BeamNG yapmışlar. Güzel olmuş ama hoşuma gitmiş. Hoşuma gitti yani. Hoşuma gitmiş. Ben bugün konuşamıyorum ya. Saat kaç? Saat dörde on yedi geçiyor. Tabii konuşamazsın bu saatte. Millet uyuyor. Kaçıncı rüyasını görüyor. Sen Ferro video çek. Adam da like atmasın. <laughs> Like atın. <laughs> Tamam mı? Anlaştık. Ben buradan... Dayı dur dur. Oğlum. Of. Tamam tamponsuz gideceğim. Dur dur. <laughs> Abi adam bizi dövüyor ya. Dövüyor ya. Döv bakalım. Alıştık artık. Yardır Ferro. Geçme. Geç. Geç geç geç. Ey. Oy. Oy. Abi topla. Topla top. Eyvah. Kaç Ferro. Audi'ye vurduk. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Audi'ye vurduk kaç. Ben vurmadım. Kaç Ferro. Topuk. Audi'ye vurduk kaç. <laughs> Lan kaç.
Bu arada daha büyük büyük bir de ha. Daha bitmedi yani. Üçte biri bile bitmedi, öyle diyeyim size. Allah. Şey oldu ya. Kaza oldu. Abi adam frene bastı galiba. Dayı dursana ya. Allah Allah. Kaza yaptık diyoruz. Adam geliyor üstümüze vuruyor ya hala. Geç geç. Dur ben geçeyim o zaman. Eyvallah. Sağ olun yol verdiğiniz için. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Yol verdiğiniz için sağ olun, sağ olun, sağ olun. O da kaza yaptı. Güzel. Kaza yapan yapan. Herkes birbirine vuruyor. Düz gidebilen yok abi haritada. Herkes vuruyor. Hak ettiysem eyvallah. Buradan yol nereye gidiyor lan? Bir dakika. Dur lan. Buradan bir yol gidiyor ama nereye gidiyor? Oha, kazaya bak. Onlar birbirine vururken Fero aradan kaçsa. Normalde oradan giderdim de. Harita bilmiyorum şimdi. Belki başka videoda da kullanırım. Harita güzel çünkü. Kullanılır burada. Yaparız bir şeyler. Yenir. Çok güzel abi, şöyle villa tarzı bir ev olsa girsek oraya. Evet, araba üçüncü vitese gelince bayırda çekmiyor. <laughs> Dayı kardeş, şu araba bir gaza basar mısın artık? Abi ne oldu, araba güçlen? Benzin bitti. Ne oldu bu, anlamıyorum ki. Araba güçten düşüyor ya. Allah Allah. Lan yürü. Gidiyoruz ama. Aa, ev lan. Şu eve girebiliyoruz mu acaba? Otel mi lan o? Ne lan bu? <laughs> Giriş var mı dayı oğlum? Dayı bir yol ver be. Aman yol verme B M W. Yakıtım bitti galiba benim. Baba araba çekmiyor lan, şaka maka. Harbi çekmiyor lan. Aha çekmiyor lan araba. Aha bozuldu araba. <laughs> Vallahi bozuldu. Allah Allah. Bilmiyorum. Neyse dostlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım video beğenmişsiniz. Video beğenmişsiniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz çekilen devam için yorumlarda yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Hadi bakayım.